Aşkının Lezzet Mutfağı'ndan herkese selamlar, sevgiler. Bugün sizlere üçgen kek tarifini paylaşacağım. Kabımızın içerisine dört adet yumurta ve bir su bardağı şeker ilave edip mikserle beş dakika çırpalım. Şekeri ve yumurtayı beş dakika mikserle çırptık. Şimdi içerisine bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı su ilave edelim. Mikserle şöyle bir tekrar bir çırpalım. İçerisine bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ve unumuzu yavaş yavaş ilave edip tekrar mikserle karıştıralım. Unumuzun etrafa sıçramaması için önce mikserle bu şekilde unumuzu yedirelim. Kek hamurumuzu çırptık arkadaşlar. Dikdörtgen borcamımızın tabanına yağlı kağıt serdik. Kek hamurumuzu borcamımıza dökelim. Kekimizi yüz altmış derecede yirmi yirmi beş dakika pişirelim. Üçgen kekimizin sosu için kabımıza bir buçuk su bardağı sütümüzü alalım. İçerisine bir çay bardağı şeker, iki yemek kakao, iki yemek kaşığı kakao ilave edip karıştıralım. Kakaomuzun topaklanması gidene kadar karıştıralım. Sosumuzu ocağımıza aldık. Kaynayana kadar karıştırmaya devam edelim. Sosumuz kaynadı arkadaşlar. Altını kapatabiliriz. Kekimiz pişti arkadaşlar. Soğuttuk kekimizi. Kekimizi bu şekilde tezgahımıza alalım ve keselim.
Kare şekilde kekimizi keselim. Sonra da karelerimizin ortasından keserek üçgen şeklini verelim. Sosumuz soğudu. Kaselerimizi alalım. Diğer kasemize de Hindistan cevizi ilave edelim. Kestiğimiz üçgen keklerimizi önce çikolata sosumuza birazcık batıralım. Sonra da Hindistan cevizimize bulayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel oldu. Bir tane daha gösterelim arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde üç bir tarafını da sosumuza batıralım. Sonra Hindistan cevizimize bulayalım. Gördüğünüz gibi harika oldu arkadaşlar. Arkadaşlar üçgen keklerimizi sosa ve Hindistan cevizine buladıktan sonra on beş dakika kadar buzdolabında dinlendirelim. Arkadaşlar üçgen keklerimiz hazır. Gördüğünüz gibi harika görünüyor. Sunumuyla, tadıyla, lezzetiyle harika bir tarif. Denemenizi tavsiye ediyorum. Umarım bu tarifimi de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyip beğeni yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Afiyet olsun. Hoşça kalın.